Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
İnançsız yürekleri, titreyen elleri ve daha neleri neleri, aramı sofralardan haraç, mezat, keskin tezat, yağma pazarlarını ve nihayet, inanır mısın? İnsanları dinledim mahkemelerde, sokaklarda, tulumlu kadınları, kör ipek marşları dinledim ve zulmün kışlalarında dayanamadım sıla türkülerine, ağladım. Bu tutsaklıktan ısıtan ter şaşmaz, nefer olmak istemiyorum senin emrinde, saraylara dalmak. Bugünün utancı ve lanetiyle hesaplaşmak istiyorum. Vay beni, vaylar beni, dağ taş aradım seni. Gel kardeşim gel beri, açam sana gün yeni.